Herkese merhaba. Bugün sizlerle tekrardan Miscreated oynayacağız. Yanımda Uğur abi var. Bugün base yapımını anlatacağız sizlere. E, Şu anda başladık. Odun kesiyoruz. üç tane temel attık. Şimdi dördüncüyü atacağız. Nasıl yapıldığını da göstermeye çalışacağız sizlere. Şimdi bakalım, ağaç keseceğiz. Ben de Uğur abiyi koruyacağım. Şöyle silahımı çıkartayım. Şimdi Uğur abi, bu temelleri nasıl attık? Nasıl yaptık? Tekrardan ben bir göstermek istiyorum şöyle bir arkadaşlara. Uğur abi sanırım A F K bırakmış. Şimdi G'ye basıp e,
Ağaçları e, kestikten sonra e, bu inventory'yi açtığımızda e, en sonunda structure yazan yere basıyoruz.
evet yani şurası.
Diğer kısımda yan tarafta hemen, evet yan tarafta hemen en altta wood'a geliyoruz.
Şöyle. Aynen.
Oradan diğer tarafta component şıkkına işaretliyoruz. Lumber yazıyor en üstte.
Aynen.
Lumber yapıyoruz önce.
İlk başta lumber.
Sonra evet. İki tane ağaç parçasından bir lumber oluşuyor. İki lumber'dan bir tane e, floor panel oluşturuyoruz. Üç floor paneli birleştirip bir de lumber eklediğimizde gördüğünüz platformlar oluşuyor.
Aynen, yani şuradaki platform oluşuyor. Bundan hani en büyüğü buymuş. En sondaki değil mi Uğur abi? Burada da bakın zaten yazıyor üç wood floor panel, bir tane de lumber'la birlikte şurada görmüş olduğunuz e, tabanı inşa edebiliyorsunuz.
Evet, son hali o.
Bu arada Uğur abi dibimize zombiler girmeye başlamış yavaştan. Ama çok fazla değil. Görmüş olduğunuz gibi şöyle sıfırdan yaptık. Bu arada bunları attığımızda base'in temelini kaldırabiliyoruz. O da şu şekilde, hani üstüne geliyoruz ve mouse'un orta tekeriyle ileri geri yapıyoruz. Doğru muydu Uğur abi?
Aynen.
Mouse'un orta tekeriyle ileri geri yaptığımızda bize belli bir saniye veriyor. O saniye aralığında bunu tekrardan kaldırıyor. Yani olur yamuk atarsınız, yanlış atarsınız. Yani kaldırılabiliyor. Bir de herhangi bir süresi de yok diye biliyorum bunun, değil mi Uğur abi? İstediğin saatte, istediğin zaman
Şu an bir süre gözlemedim ben.
kaldırabiliyorsunuz. Hani bu şekilde diye tahmin ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ilk başta alanı claim yapıyorsunuz. Peki bu claim'i nasıl yapıyoruz Uğur abi?
O da yine o platformdan e, oluşturuyoruz. Levha oluşturuyoruz. Bir çivi ve ağaçla, kutsayla.
Bir çivi ve araçla, aynen. Alanı ilk başta claim yapıyoruz. Claim yapmadan base yapamıyoruz. Şöyle başladık. Aslında bende de balta var. Ama Uğur abi dedi ki sen çevreye bak. Ben çevreye bakıyorum şu anda. Adam madam gelirse sıkacağım kafasına direkt.
Base'i e, Sultan'ın dibine attık diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi bakın burası ilerisi şehir. Hemen köprüyü geçtikten sonra sol tarafta kilise var. Sultan'daki kilise. Düşündük yani birazcık yakına yaparsak loot'umuzu da tam yaparız. Artı bir de bildiğimiz yerler. Sultan ve Woodhaven. Bildiğimiz şu anda bildiğimiz iki yer var. Bir de Bridgemore vardı sanırım.
Evet.
Ama burası kadar iyi bilmiyoruz yani. Şöyle gördüğünüz gibi benzinliğe de çok yakın. Uğur abi ben benzinliğe gitmek zorundayım çünkü e, suyum ve yemeğim bitiyor benim.
Var, ben de vereyim sana.
Olur abi, alırım yani.
Bende su var ama yemeğim yok.
Su olur ya, yemek şu an yüzde otuz dokuz da.
Neredesin?
Buradayım. Olmadı Sultan dibimizde hani gidebilirim. Sıkıntı yok. <laughs> Abi bu boş. Bunu nasıl dolduracağım?
Dur abi, dolusunu atayım.
Abi dibimizde su var. Doldurayım mı? Nasıl dolduracağım bilmiyorum.
Abi uğraşma, ölürüz şimdi. Al abi.
Eyvallah. On numara. Bir tane de pompalı buldum ben. E, mermisiyle ve onu da Uğur abiye verdim. Ve görmüş olduğunuz gibi biraz önce bizi öldürdüler burada. Bunlar da bizim arda kalan lootlarımız. Şimdi bu base'in dördüncü temelini atacağız. Uğur abi sonra çevresini mi kapatacağız biz bunun?
Sonra da etrafını kapatacağız.
Sanırım etrafında şuradaki şey, dur bakayım, şu bir bakayım.
Duvarlar var orada.
Evet, shelter wall panel. Panel. Sanırım bunlarla kapatacağız. Merdiven falan da yaparız daha buna. Kapılar gördüğünüz gibi şurada. Bu duvar, buradakiler, sandalye falan var da. Lights, ışık yapıyoruz. Diğerleri. İşte bakın. Ee, sanırım iki lumber, bir nails. Alanı claim yapmak için gereken malzememiz plot sign, değil mi Uğur abi? Rampa var gördüğünüz gibi şu şekilde. Zaten altında neler olduğu yazıyor. Başka şöyle göstereyim. Walls. Bunlar duvarlar olması lazım. Shelter'lar. Hmm, bayağı bir güzel ya.
Şimdi bakalım, güzel gidiyor.
Nasıl oldu?
Abi ee,
Sadece eğim farkı var. O da alandan kaynaklanıyor.
bir şey olmaz ya. Bir şey olur mu şu aradan?
Diğer tarafa olabilir. Diğer tarafa atabilir.
Yo yo, dört dörtlü şey olsun da. Aslında bak diğer tarafa da olabilir abi. Ama bunu biraz daha şey yaparsan, sıfırı çizebilirsen. Bak şu, sadece şuradaki, şuradaki açık var. Şu, ah, tamam.
Onu da diğer tarafa alayım.
Tamam olur, onu da al abi. Bir de diğer tarafa deneyelim.
beş saniye sayıyor.
Saysın bak.
Sonra alıyoruz.
Şimdi şu tarafa doğru atalım. Bu arada sanırım Uğur abiyle ayakkabılarımız aynı. Bisikletimizi kaybetmeseydik gerçekten güzel olabilirdi yani.
Burası daha alçak oluyor maalesef. Burada daha alçak oluyor. Burada çok alçak oluyor.
Çok mu alçak oluyor?
Aynen.
Sanırım şu bile baksana birazcık havada kalmış.
Yani.
Oyunun bir bug'ını daha bulmuş olduk. Abi sıkıntı yok o zaman. Bu tarafa atalım, bitirelim ya. Üstünde şey yaparız artık. Çevresini kapatırız. Adam da gelmeden bitirelim ya bu işi. Şöyle sanırım ee, silah bulduğumuzda mermisi genelde yanında çıkar. Mermiyi de şuradaki bulunduğumuz alana koyuyoruz. Ee, o zaten otomatikman doldurmuş oluyor şarjörünü. Ama mermi nereden çıkıyor? Şu an tek bir yer biliyorum. Onun da ismini unuttum yani. Neydi? Uğur abi hatırlıyor musun sen? Mermiyi nereden bulmuştum ben?
Genelde şeyden çıkıyor. Askeri alanda.
Bu arada e, Uğur abi şunu da söylemek isterim ki bir arkadaş bizi serverına çağırıyor. <laughs> Hatta size bir pick-up bile verebilirim diyor. Sağ olsun, buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Böyle bir teklifte bulunduğu için. Ama biz oyunu birazcık öğrenelim, sonra birlikte oynamaya devam ederiz.
Oyunu biraz öğrenmemiz lazım yani. Çünkü hani öğrenmeden geçersek kötü olur ya.
Aslında bizim bu işler bez yapma ustası Aziz abiye ait ama
Tabii tabii. <laughs> Aziz abi bu işlerin ehli artık da. Aziz abi şu an yok ama gelecek. Aziz abi de gelecek. Artık iki kişi kalmayacağız yani burada. Daha da fazla olacağız W F J olarak. Bakalım. H bir Z bir, Rust, Arm üç, Ark. Bir de geldik Miscreated. Takımımız gün geçtikçe daha da büyümeye devam ediyor. Uğur abi bak şimdi sana bir şey diyeyim mi? Süper oldu abi.
arada milimetrik bir ara var maalesef.
Süper oldu. Tamamdır abi, nasıl biliyorsan, nasıl istiyorsan öyle yap sen. Bu arada adamım da çok şekil oldu ya.
Aziz abi gelince bize laf söylemesin.
Bak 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 nasıl bakıyor ya. Arkadaşlar, e, bu base'in çevresini kapattıktan sonra, e, ışıklarını, elektrik sistemini falan hallederiz. Daha önce yeni olduğumuz için pek bir şey bilmiyoruz. Bir de, e, biz official serverlarda oynuyoruz. Official'da da malzeme bulması gerçekten zor. Zor olduğu için de araba bulması da gerçekten zor. Uğur abi şimdilik dört yapalım. Yani dörtlü yapalım. Çevresini kapatalım. Rampayı çizelim. İleride araba bulursak abi şuraya da bir garaj niyetinde bir şeyler yaparız.
Böyle oldu gibi sanki.
Bakayım.
Çok azıcık bir şurada boşluğumuz var.
Oldu mu? Oldu be abi. O kadar da şey yapmaya gerek yok.
Fırlayalım. Arada bir şey kalmasın.
Tamam, nasıl istersen öyle yapalım abi. Hata olmasın. Simetrik hastalığı var bizde arkadaşlar. <laughs> Ee, bu arada Miscreated'da daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen videoları beğenin. Kanala destek olun, abone olun. Çünkü kanalımız yeni. Takımımız, e, eski olabilir kanala göre ama hani YouTube'da yeniyiz. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Sizler için de Miscreated'da hani oynayanınız varsa öğretici videolar çekmeye devam edeceğiz.
Şimdi oldu işte. Çok güzel oldu.
Şimdi sıfır çizdin abi. Şimdi sıfır çizdin, süper oldu.
Aynen öyle, güzel oldu.
Şimdi abi çevresini kapatalım. Ben ister ağaç keseyim daha hızlı olsun.
Tamam. Tamam, beraber keselim.
Tamam. Ben şu ağaca yelteneyim abi.
Ne oluyor lan? Evet. Şöyle başlayalım. Ağaç kesme şeyi de çok garip. Kendimi göremiyorum ki. Evet, gördüğünüz gibi direkt çıkıyor yani. Çok basit yani. Önemli olan burada balta bulmak değil mi Uğur? Yani balta bulduktan sonra base'i her türlü yapıyorsun ya. Ki yerim yok. Ee, ne atayım ne atayım. Abi shelter pole var elimde iki adet.
Tamam, onları alırız.
Bunlar o zaman üzerimde kalsın. Ben buradan ne atayım ne atayım, ip de kalsın. Ben buradan su şişelerini atayım. Zaten su dibimizde. Ben şey bulurum ya. Tüh. Almıyor. O zaman
Shelter pole var mıydı sende?
shelter pole var iki adet.
Tamam.
Wood pie de var. İlk başta şöyle yapıyorduk sanırım. Ben de bu arada öğrenmiş olayım. Ee, Cloth değildi. Ya şurası. Buradan wood'a lumber. Craft item.
Alayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar craft yaptım.
Alayım.
İki tanesini de attım Uğur abi yerde. Attım yerde. Şurada hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar craft'ı yaptım Uğur abinin dediği gibi. Şimdi o şeyi de yapacağım. Platformu da yapacağım şu yere atılan temeli. Size de öğretmiş olacağım. Hani base yapmak bu oyunda gerçekten basit. Şöyle hemen dolduralım. Hemen tekrardan craft'a geliyoruz. Bu arada alanda boşalma oluyor diyebilirim. Hemen bir lumber'da craft yapalım. Hop. Hemen bunları değerlendirmekte fayda var. Sanırım bir adet daha da yerimiz yok. Neyse, şimdi gelelim şeye. Fasulyenin faydalarına. Hangisiydi?
Shelter pole yapacağız.
Ah, burası. üç wood floor panel. Ee, yani
Shelter pole yapacağız Mansur. Lumber'ın altında shelter pole var bak. Ondan yapacağız.
abi üç wood floor panel ne oluyor?
Şimdi e, komponent kısmına geldiğimizde en üstte lumber var.
Tamam.
Onun altında shelter pole var. Onun altında wood floor panel var. Bak görüyorsan.
Ya, evet evet evet.
Dördüncü. Evet.
Evet, şu an onu yapıyorum.
Shelter pole yaparsan şeyi, duvarı tamamlarsın.
Hmm. Şimdi bu işi çözdüm. Bu işi çözdüm. Şöyle vuralım ağacı. Bir tane daha ve verecek mi bana? Verdi sanırım. Evet. Şimdi hemen lumber yapalım. Ee, üç lumber bir de dediğin o şeyden istiyor değil mi abi?
Evet.
Tamam. Şişeyi atıyorum. İpi koyuyorum. Bandajım kalsın. Çekicim kalsın. Ee, seni de atayım.
Ağaca dönerek vurursan daha çok veriyor.
Evet, direkt çıktı. Hmm. Bir odun daha. Bir odun daha bana ver hadi. Çıktı. Şimdi hemen yapıyorum. Bir tane lumber yaptım. Sonra da şu platforma gelip Allah Allah. üç wood floor panel. He. Gördüğünüz gibi şundan istiyor üç tane. Floor panel yapalım hemen. iki tane oldu. Uğur abi dibinde zombi. Ay, dibimde zombi.
Aman dikkat.
Öldürüyorum.
Öldür abi. Ben öldüm. Oo, çok güzel. Kan çok güzel çıktı.
<laughs> Çıktı abi, aynen, bakayım. Zombinin tiplemesi kötü. Zombilerin tiplemesini beğenmedim.
Bu görüntü kalitesine göre evet.
Yani bu grafiklere o zombi gitmemiş. İleride düzeltirler herhalde. Neyse biz devam edelim, işimize bakalım. Birazcık daha lazım. Az bir şey de uğraştırsa çok zor değil ya. İki oduna bu iş bitiyor. Evet. Hemen devam edelim. Lumber'ları yapalım. Hemen bir lumber daha yapalım. Sonra wood panel floor. İki tane lumber'a yapalım. Şimdi üç tane yaptık. Platforma geliyoruz. üç floor panel, bir tane lumber şu anda yaptım. Evet, şu anda craft'ımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tam yaptığım şekilde. Craftla, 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 craftla.
Ee, abi zor craftların, e, birazcık daha geç yapılması oyuna bir noktada gerçekçilik katmış diyebiliriz. Bence o da güzel olmuş yani, bunu düşünmeli. Bence gayet başarılı. Yalnız ben yanlış bir şey yapmış olabilirim Uğur abi.
Yok, önemli değil.
Yanlış bir şey yaptım ben. Boşuna kestim abi.
Niye abi?
Ya ben bundan bir tane daha yaptım abi.
E, tamam yerleştiririz abi. İki tane olur, altı olur. Sıkıntı çıkarmaz.
Abi istersen bak şey yapalım. Şu ortaya bir tane şöyle dikelim, onu giriş yapalım. Nasıl fikir? Benim yaptığımı.
Olur tabii ki. Tabii ki.
Böyle arkadaşlar bunu da göstereyim.
Tabii.
Ama bu altta kalıyor. Altta kalsa sıkıntı olur mu Uğur abi?
Yok, geçiş şeyi yaparız onu.
Neyle koyuyoruz peki?
G ile açtıktan sonra üstüne tıklayıp e, yerleştir çıkıyor zaten. Onunla yapabilirsin.
Hmm. Ama burada kırmızı gösteriyor. Kırmızı gösterirken koyulmuyor değil mi?
Tabii. E, çünkü alanı ben claimledim.
He. Doğru, alan sende. O zaman ben bunu sana atayım abi.
Tamam.
Gel abi at. Bak sana burada yere attım. Bunu şöyle koy Uğur abi.
Nerede abi?
Bak şuraya şöyle koyalım. Tam şöyle ortasına. Ee, buraya giriş yapalım. Burası böyle hem daha geniş olur. Buraya bir şeyler koyarız. Bak tam şu ortaya.
Nereye istiyorsun abi?
Tam şuraya abi. Tam ortasına.
Ortaya o, tamam.
Kapı niyetinde. Kapı niyetinde bir giriş yaparız. Sen demek istediğimi anlamışsındır Uğur abi. Rampa çıkacağız diye. Şöyle bir koyalım.
Böyle iyi midir?
Koy abi, daha görmedim ki. Silahımızı da çekelim.
Böyle iyi midir?
Aynen. Böyle çok iyi abi. Bunu da giriş yaptık mı?
H bir Z birde olmayan şey bu işte. İstediğin gibi yerleştirme hakkı.
Aynen öyle. Şimdi abi bak çok basit. Buraya bir rampa yaparız. Uğur abi buradan rampayla çıkarız.
Tabii.
Buradan gireriz. Burası da bize kalır. Geniş alan abi. En güzeli. İşte bu şekilde bir base'imize başladık. Arkadaşlar e, şimdilik göstereceğimiz şeyler bu kadar. E, Craft'ın ve daha fazla Miscreated'daki base yapımı videolarının ve diğer videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olmayı mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.